Arkadaşlar, herkese cümlete selamünaleyküm. Ben İlyas Balcı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de soracak olursanız ben de iyiyim. Mesaiden şimdi yeni geldim işten. Koyunlara iç dış parazit ilacı yapacağım. Çünkü kaşınıyorlar, gösterin bir. Bakın görüyorsunuz, kaşınıyorlar. Yani iç dış parazit ilaçlarına vurdum mu inşallah bir şeyler kalmayacak. İlk önce bundan başlayalım. Başlayalım. Dur kızım. Dur. Böyle alıyoruz arkadaşlar. Deri. Deriye. Deri altı. Bakın deri altı.
Bunlar istersen.
Yakıyor arkadaşlar, bu biraz ilaç şey, yağlı bir ilaç, yakıcı bir ilaç. Yakıyor. Bir müddet ondan sonra duruyor.
O değil bebe.
Dur, dur. Hatta şöyle yatırayım. Yatırayım. Şu şekil. Dur kızım. Dur, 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 dur. Şöyle bak. Arkadaşlar şöyle yaptığınız zaman. Evet. Bakın. Deri altına. Hemen vurmuyorum ki şey olmasın. Yanmasın. Heh. Şimdi yandı. Bakın şimdi. Yandı arkadaşlar. Kalk bakayım. <laughs> Yaktı. Şimdi bu bebeğe vuralım.
Şunu yap.
Gel bakayım sen de. Böyle mecbur yatırıp vuruyorum arkadaşlar. Çünkü çok ayaktayken vuramıyor koyunlar gibi. Çok hareketli oluyorlar. Bak. Şöyle. Evet. Böyle. Bunu da yaktı.
Yazık, nasıl yaktı?
Ama yapacak bir şey yok. <clears throat> Mecburuz. Yarım çek anne, çek, göster, şeyi göster. Bu kuzuyu. Ama bu onların iyiliği için belli biraz sonra geçer yangınlığı. Pist. Şunu da. Buna nerede? Bakın arkadaşlar. Deri altı. Hep deri altı. Yani bu hayvanlara, ya bu
O da emiyor, o da emiyor bak.
Emsin, emsin.
Hayvanı rahat bırakmıyor.
Emsin. Evet. Evet. Vurdum arkadaşlar, yandı bu. Bu da yandı.
Yavrularına vur, yavrularına.
Tamam. O da yandı. Anne düzgün çek. Çek. Pis. Çekin. Çekin. Yürü. Pis.
Yani bu onların iyiliği için yakıyor canlarını ama iyileşecekler. Şu erkek kuzuya da vurayım. Gel bakayım oğlum. Sen. Dediğim gibi deri altı.
Çıksın o, çıksın, vuruldu.
Deri altı. Şöyle. Nereden bulursam deriyi oraya atıyorum arkadaşlar. Bu daha iyi. Evet. Sen bak deriyi nereden yakalarsam. Evet. Evet. Dur, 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 dur. Bu da.
Hı.
Bu da yandı.
Şimdi kıvırcağı yap.
Yakar arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ama iyilenecekler. Kıvırcık derken
Şu var ya öksüz.
küçük.
Şimdi şu çıktı mı o da çıkar çünkü.
Ona da atalım. Atıyorum arkadaşlar. Yani şöyle biraz fazla oldu. Küçük kıvırcık mı?
Hı hı.
Gel bakayım sen de. Yani bu küçüklere vurması daha şey.
Şimdi bu çıkar çünkü. Ha, çıksın bu.
Bakın şöyle kolundan tutuyor. Şöyle yatırdık.
Çıksın bu, çıksın.
Evet. Bakın arkadaşlar. Şunu şöyle taktığınız zaman kurtulamıyorlar. Bak. Gördünüz mü? Dur. Dur, dur, dur. Bu biraz huysuz. Dur, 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 dur.
Vuramadın herhalde.
He? Yok. Vuracağım mı? <clears throat> Dur. Dur. Ayakta mı vurayım? İyi, ayakta vurayım. Sana da ayakta vurayım. Evet. Bu ayakta atacağım arkadaşlar bunu. Yapacak bir şey yok. Bu öyle istedi. Evet. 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 Bakayım. Bakayım. Evet.
Tamam bırak çıksın o da.
Oldu. Bu da yandı.
Erkeğe yap bence de o şimdi durmaz.
Durun, sabit durmuyor. Sana koyunlar da çek, kuzular da. Yok. Bu da erkeği arkadaşlar. Erkeğe de boynuna. Etten değil tabii ki deri altı. Evet. Deri altına salladım. Bu yakar. Ama geçirir. Heh.
<laughs> Oh.
Yani çek çek çek. Göster. Göster göster.
Yandı yandı yazık.
Şu büyüğe vurayım arkadaşlar.
Hemen geçiyor gerçi de.
Hani
Yanması.
şöyle size de göstereyim. Şöyle. Bakın arkadaşlar şurası. Dur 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 dur. Deri altı. Bakın arkadaşlar. Heh. Bırak.
Kuzularına yap da.
Ben bir kuzuya yaptım bıraktım.
Şu büyük kuzuya yaptım.
Tamam.
Ay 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 ay.
Hayır hayır hayır.
Ayağım ağrıttı.
Evet evet evet. Evet gel bakayım seni. Seni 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 seni. Seni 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 yaramaz seni. Seni yaramaz seni. Pis. Dur oğlum. Dur.
Yok yok. Ben bir şey yaparım, engellerim, sen şey yapma.
Kaliteli bir şekilde attım arkadaşlar.
Tamam, hemen şunu da yakala.
Yanar. Yandı. Onu göster.
Kalkamadı. <laughs> Şunu tut sen. <clears throat>
Bakın. Pis, pis. Bak göster anne.
Ay kuzum benim, kuzum benim.
Yani yapacak bir şey yok. Onların iyiliği için. Yani bu iğneyi vurmak zorundayım. Yani onların iyiliği için. Tamam. Ha, bırak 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 anne bırak onu. Dur ha o mu?
Ha?
Dur bırakma. Dur dur. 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 Üçkağıtçı seni. Ha. Bu da tamam anne.
Tamam, çıksın onlar artık.
Dur dur.
Şu onu tutacağım sadece.
O da gitti. Çek çek. Bakın arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani.
Yandı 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 yandı.
Şuna vurmayacağım arkadaşlar. Ağır gebe. Dokanır. Şu doğurmuş olana vuracağız.
Bo nasıl sıçrıyor?
İç dış parazit arkadaşlar bu. Bir pire kene dıştan gelmez.
Bu 3 gün üst üste mi olacak?
İçten de yok, bir kere.
Bir kere mi?
Gel bakayım kızım. Gel. Bunlar arkadaşlar. Şöyle. Bakın deri. Deri dur ama şöyle görsün hem arkadaşlar da. Şöyle deriyi kaldırayım. Bakın arkadaşlar. Deri. Hop. Bakın gördünüz mü? Derinin altına bıraktım. Bitti.
Şu iki kuzuya da yapak.
Bu kadar. Bunlar onların iyiliği için yani yapacak bir şey yok. Canları yanacak. Bak hala canları yanıyor.
He.
Ama yapacak bir şey yok. Bir 15 gün sonra bir daha tekrarlayacağım.
Şuradan alamam değil mi kuzuyu?
Yok anne.
Geçeceğim mi? <clears throat> Annesine yaptık onu zaten.
Evet. Annesine dün yaptım arkadaşlar. Dur, dur. Çok ufak arkadaşlar. Yani bunlar da hiç gelişmedi. Ve bir de çok ufak hayvana vurmak beter bir iş.
Bu da süt istiyor baksana.
He?
Bu da süt istiyor bak bak. Bak bak bak.
Dur dur dur. Dur. Dur çırpınma dur. Dur.
Ayaklarına basamam mı?
Hayır. Canı yanar hayvan. Dur dur. Dur iğneyi vurdum mu? Çırpınıyor. Dur. <laughs> Dur dur. Dur. Evet. Çırpınmak bir şeyi çözmez. Al.
Hadi şimdi o da zıplar.
Çok sarsma hani birden çek. Yavaş yavaş. Yarın da vitamin iğnesi vuracağım arkadaşlar. Onlara da o yine deri altına. Şimdi ikisini aynı anda vurmuyorum. Strese çok girerler. Yani bir gün dinlensinler. Pis, pis.
Dur, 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 dur. Heh. Bıraktım.
Tamam.
Bu da tamam arkadaşlar.
Ben sütlerini vereyim.
Annem sütlerini verecek. İğne işini tamamladık. Böyle <laughs> kanter içinde kaldık. Ama her şey onlar için değdi. Değdi mi derseniz değir. Yarın da dediğim gibi vitamin iğnelerini vuracağım. Yani böyle böyle şey yapacağız. İyi seyirler arkadaşlar. Arkadaşlar koyunların altını süpüreceğiz. Tamam anne. Tamam, şurayı şey yapayım. Çekimimi de yapayım da dur. Arkadaşlar burayı süpüreceğim. Biraz buralar biliyorsunuz biraz şey koyunların gübresini süpüreceğim. Dışarı atacağım. Burada mı anne? Şey tamam. Süpürge burada. Evet arkadaşlar, temizliği yapıyorum. Şu helkelerle de atacağım. El arabası kırık olduğu için. Şöyle temizledik. Temizliyorum. Temizliğe devam. Görüyorsunuz arkadaşlar. Buralarda temizleyeceğim. Koyunların altını. Öbür odayı temizledim. Küçük odayı, burayı da temizledim mi 10 numara olacak. Koyunların altı. Arkadaşlar tozmasın diye ısladım, altılarını süpürüyorum. Gördüğünüz gibi. Altları tozmasın diye. Yani toz toprak havaya kalkmasın diye rahat süpürmek için. Görüyorsunuz. Temizliğe devam. Arkadaşlar gübreleri temizlediğim gübreleri hayvanların karşıya uzaklaştırıyoruz. Bit pire olmasın diye. Ahırdan ne kadar çok uzağa atarsanız o kadar iyidir. Neden erkeğiyle atıyoruz? El arabası kırık arkadaşlar. El arabası almak lazım. Şimdilik erkeğiyle götürüp atıyorum. Kusura bakmayın, biraz soluk alıp verirken hızlı alayım yorgunluktan. Oh. Bu şekil. <clears throat> Bu içeriği temizledim. Altlarını süpürdüm. Bura kaldı arkadaşlar. Ve şu küçük kuzuların kaldığı yer. Oraları da temizleyeceğim. Daha sonra da ilaç pompasını yapmaya çalışacağım. İlaç pompasını yaparsam ilaçlayacağım. İlaç pompasını yapamazsam kalacak. İlaç pompası almaya bakacağım. İlaç pompası alınca ilaçlayacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi temizliğe devam. Kanter içinde kaldık. Hava sıcak. Ama işimizin başındayız. Yapacağız. Yani burayı temizleyeceğiz. Sularını vereceğim. Yemlerini vereceğim. Kafam rahat ediyor. Böyle. Herkese iyi seyirler. İç dış parazit için şey yani. Hem iç hem de dışta bit pire hem de içte kıl kurdu, ciğer kurdu falan oluyor. Onlar için arkadaşlar.
Su da döktük. Yine de tozuyor. Arkadaşlar temizliğimiz bitti. Görüyorsunuz. Her yer temiz. Süpürdük. Bakın. Koyunlarımızın orası. Kuzuların yemlik memlik tertemiz. İlaçlayacağım. İşte ilaç almak gerekiyor. İlaçladım mı da hayvanları süper olur. Şeyim var ama benim. Koyunların damını, koyunların üstünü yıkamak için ilaç almıştım ben. 100 milimlik suya 15 milim şırıngayla çekip ilaç 16 litre ilaç pompasının içine döküp koyunların üstü de dahil her yeri ilaçlıyordum. Şimdi ilaç pompasına bakacağım. Geçen sene vardı, bir komşuya verdim. O da dedi bozuk İlyas dedi. Şimdi bakacağım, eğer bozulmuş yani öyle diyor komşu. Eğer bir kurayım bakayım, eğer bozuksa başka bir şey deneyeceğim. Başka bir yöntem denemeye çalışacağım. Yani bir şeyler yapmaya çalışacağım illaki bugün. Çünkü hayvanlar kaşınmaya başladı arkadaşlar. Yüzler de burada yatıyor anneleriyle. Bakın. Görüyorsunuz. <sighs> Bakın. Son doğan kuzuyla annesi Merinos. Gel, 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 gel. Oyna var mı?
Yaparız ona baştan.
Çünkü çok biraz alalım buradan. Fazla olmadı. Kuzular da yiyor arkadaşlar. Koyunun yemini de dökmüştüm.
Öyle. Görüyorsun.
Suyu var mı onun bak hele.
Yiyorlar arkadaşlar.
He, kuzular da yiyor.
Kuzular da. Çek anne kuzuları çek.
Yemeye başladılar.
Abi ver bana.
Üçüzler. Al sen, ben süt vereyim.
Şimdi arkadaşlar hava çok sıcak. Ahırda şeyi çok kötü. Zaten bakın görüyorsunuz şu parlayan havada uçuşanlar var. Sinek arkadaşlar onlar. Bunlara da pompayla ilaç atacağım. İğnelerini vurduk. Şu anda iğneleri tam vuruldu. Yem yiyorlar. Karınlarını doyuruyorlar. Suları hazır. Suyunu içiyor bakın diğeri de. Böyle su içiyor. Yemini yiyor. Böyle hepsine vurdum arkadaşlar. Bir gebeye vurmadım iğneyi. Gebeye de şu nedenden vurmadım. Gebe olduğu için. Ağır gebe olduğu için. Hani yavruya dokanabilir iğne. Çünkü gebede kontrollü kullanılması gerekiyor diye yazıyor prosedüründe.
Gel.
Şimdi gerek yok başımızı ağrıtmamaya. Birkaç güne o da yavrular bir hafta içinde. Ondan sonra ona da vururuz, uygularız.
Gel.
Yapacak bir şey yok. Böyle. Yoruldum. Çok yoruldum bugün. Biliyorsunuz benim iş biraz ağır iş. Oradan buraya geldim. Hemen koyunlara
Bir dakika dur, sana da vereceğim. Dur.
dinlenmeden şey oldu. Annem kuzuları emziriyor. İğnelerini vuruldu. Pompayla ilaç atacağım arkadaşlar. Onu bugün atmayacağım. Pompayı, çünkü pompada bir sıkıntı var. Pompayı yapmam gerekiyor. Yarın da işten erken geleceğim yine. Pompayı yapacağım. Annem yapamıyor. Ben işteyken kadın zorlanıyor. Yani işte hemen bir an önce işim bitti mi koştura koştura gelmek zorundayım. Çünkü hani bekleme gibi orada oyalanamıyorum. İnanın bana benim için şu anda 5 dakikalar 10 dakikaların bile önemi çok çok önemli. Vakit çok önemli benim için. Böyle. Evet görüyorsunuz. Hava da sıcak. İnanılmaz derecede sıcak. Durduğumuz yerde terliyoruz. Evet. Yeme düştü kuzular. Yiyorlar yemlerini. Koç adayımız da yiyor. Birkaç gün sonra yarın vitamin iğnelerini vururum arkadaşlar. Öbürsü günde pompayla üstlerine sıkacağım ilaç. Bir de şimdi paşaya atmaya çalışacağım. Orada görüşürüz. Bunların dönmediği yerdeyiz. Paşaya vurmaya benzemiyor buna yine.
Murat. O anne çekmiyor onu. Dur. Evet arkadaşlar.
Seslenmiyor garibim ya.
Vurdum arkadaşlar. Şimdi yatır birazdan. Ama her şey onlar için. Paletleri de getiriyor. Yeğenle birader getiriyor. Murat. Vurdum arkadaşlar. Çok şükür. İneği de vurdum. Dur. Dur oğlum. Akıllı oğlum benim. Dur.